Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Derin'i asıyoruz. Evet Derin, son cümlelerini alalım.
Ne yapıyoruz?
Artık abi bir insan ölmeden önce son cümlesi ne yapıyoruz oğlum ya?
Evet.
Derin, bugün hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Derin'e gelen Instagram'daki mesajları okuyacağız. Evet Derin, ödül olarak da tablet hediye ediyoruz şöyle sana. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl bir mesajlar gelmiş. Erkekler Derin'e neler yazmış. Hep birlikte videoya geçmeden önce MSI geçin.
Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum takip etmeyi unutmayın.
Evet, doğru diyor. Arkadaş bir de abone oluyorsunuz, bildirimleri açmıyorsunuz. Şu bildirimleri de açın. Bütün yorumlarınıza kalp bırakıyorum.
Kalp bırakıyorum.
İnanmıyor musun? O zaman bir dene gör. Yani. Eğer bu videoya 3000 like gelirse bir sonraki videoda da bana gelen Instagram mesajlarını Derin okuyacak.
Evet.
Evet, 3000 like. Çok bir şey değil. Millet 100.000 istiyor. Biz 3000 istiyoruz. O da gelmiyor ya. İlk mesajımızla başlıyoruz. Başlayamıyoruz. Evet Derin, merak ediyor musun? Nasıl bir mesajlar gelmiş sana? Evet, ilk mesaj... Oğlum dur bir.
Ama ben de bakacağım.
Bir dur oğlum, bir dur. İlk mesajı okuyorum. Derin çok güzelsin. Aşığım sana, kahve içelim mi? Öpücük. Aşığım sana ya büyük yazmış. Ne oldu Derin? Tutuldun herhalde. Niye gülüyorsun? Ha? Bu mesaj hakkında ne düşünüyorsun? Sana biri yazmış. İsmi de Efe. Efe. Efe sana Derin çok güzelsin. Aşığım sana. Kahve içelim mi? Bir de öpücük.
Çok güzel yazmışsın. Teşekkür ederim.
Duyulmadı sesin. Bir daha söyler misin?
Çok güzel.
Derin, bu mesaj hakkında ne düşünüyorsun? Tamam deme bir şey. Ben derim. Efe, bana bak kardeşim. Bir daha böyle abuk sabuk şeyler yazma. Yani
Yaz yaz. Daha fazlasını yaz.
evet, bugün kafada tablet kırma oyunu oynuyoruz. Derin çok güzelsin. Aşığım sana, kahve içelim mi? Öpücük. Derin çok güzel. Gülme, çarpacağım şimdi ha. Efe, bu videoyu izliyorsan oğlum adres bilgilerini yolla, geliyorum. Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Görmedin değil mi ne yaptım?
Göreceğim videoda. Evet, diğer yorumumuza geçiyoruz. Arda abi, seni ve Derin kardeşimi çok seviyorum.
Kardeşim.
Başarılarınızın devamını dilerim. Kalp kalp öpücük çikolata kalp. Biz de seni çok seviyoruz. İsim söyleyemiyoruz arkadaşlar burada. Efe'yi bilerek söyledim. Efe sen çok sinirimi bozdun o yüzden. Kucak dolu sevgiler.
Bu arada arkadaşlar şöyle tekrardan söyleyeyim.
Videoyu izlediysen beğen.
Bir de şöyle söylüyorum arkadaşlar. Derin'in Instagram hesabı yok. Benim kendi Instagram hesabım var. Onu da hani aşağıya koyarım Ardayimm TT diye. Oradan Derin'e gelen mesajları okuyorum. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Bakın bir gün belki sizin de yorumunuzu okurum falan filan. Orayı da takip edin yani. Lütfen.
Benim niye yok?
Sen daha bebesin. Küçücük daha. Daha sen.
Sen de dedesin.
Buradan güzel yorumu da okuyoruz. Teşekkür ederiz. Abi videolarını hep izliyorum. İzlerken bir şey fark ettim. Derinin beynine girince hep erkekleri düşündüğünü gördüm. Bence bir konuşun. Ne kafa sallıyorsun? Doğru mu? Bu ismi okuyabilirim. Ayranım ben Ayran isimli bir arkadaşımız.
Ayran.
<laughs> Ayran göndermiş. Abi videolarınızı hep izliyorum. İzlerken bir şey fark ettim. Götünde kurt mu var? Ne duruyor? Kıvranıyor ikide bir. Beynine girince. Derinin beynine nasıl girdin sen Ayran? Al işte.
Sus. Arda bak. Arda.
Bir kambur eşek gibi duruyor yani. Bak nasıl düşsün bak. Evet derin beynine erkek girdiği söyleniyor. Doğru mudur bu haberler?
Değil.
Oo. Evet yani beynine erkekler girdiği doğrudur. Derin erkekleri düşünüyor sürekli zaten. Bir gün elinde kalacak böyle kumbara gibi sallayacağım onu. Evet bir sonraki yorumumuza da geçiyorum. Yorum için teşekkürler kardeşim benim. Evet. Abi ne olur beni fark et. Derinin Instagram DM'lerini okuyacakmışsınız. Sonra da senin o kadar kişi içinden beni göremezsin ama eğer görürseniz sizi çok seviyorum. Çok tatlısın. Derin de çok tatlı. Sizi severek izliyorum. İyi ki varsınız. Ulan işte bak iyi ki fark etmem ben şeyleri. <laughs> Biz de sizi çok seviyoruz. Arda abi, eğer şu an YouTube videosunu çekiyorsanız kalp yapar mısınız? Ya bu mesajlar bana gelmiş ama sana gelmemiş ki ya. Allah Allah. Neyse hadi kalp yapalım.
Yapar mısınız demiş.
Yapar mısın demiş. Zoruna gidelim, borusuna git. Derinin saçları için dizide oynatmayı düşünürler mi acaba? Derine bakalım şöyle, kameraya bak bakayım derin. Derini saçları için. Allah'ım takma gibi saçları var. Bu nasıl bir güzellik ya böyle. Bakayım şöyle bir yan profil ver bakayım.
Aa!
Arabanın şeyi gibi aynı.
<laughs> Hayır.
Vitesi gibi.
<laughs> Alttan şey neyi böyle külüstür arabalarda gidiyor ve alttan motorunda buharlar çıkıyor.
Konuşalım sana neler anlatacak ya. Aynen derin haklısın, doğru söylüyorsun. Çok haklısın. Katılıyorum sana. Derinin saçları için dizide oynatmayı düşünürler mi acaba? Derin sadece düşünürler mi saçını böyle dizide oynatmaya? Saçını dizide oynatmaya değil. Arkadaşlar derin saçı niye böyle biliyor musunuz? Çünkü böyle olmuş, böyle yaratılmış.
Evet, bir mesaj daha gelmiş. Derin sana edit yapayım mı? TikTok kanalımdaki editleri izler misin? İsmim Nazlıyım. Editleri sana yaptım demiş. TikTok'tan 6. ayımız kutlu olsun. Videolarınız aşırı komik. Random. Nazlıcığım çok teşekkür ederim. Böyle bir ayrı videoda yapacağız. Bize yaptığınız editleri, videolarınızı, sizin yaptığınız videolarınızı izlerken tepkimizi çektiğimiz bir ayrıyetten video yapacağız. Senin hesabında en başlara tuttururuz. Hadi hadi bak, hadi gel iyisin. Teşekkür ediyoruz. Biz de sizi çok seviyoruz. Öptüm kocaman.
Ben de.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki mesajımız. Derin, o kadar güzelsin ki gözümü senden alamıyorum. Bu güzellik nereden geliyor? Benimle çıkar mısın? Sen niye böyle aşklı meşkli böyle mesaja gelince böyle diye böyle 360 derece kafanı döndürüyorsun? Ha? Lastik misin sen? Allah Allah! Allah Allah! Var ya Derin. Derin şu an 10 yaşında. Derin'in büyüyünce ben düşünemiyorum. Galiba bir seri, seri katilliğe başlarız biz. O değil de şimdi 3000 like gelirse sen benim mesajlarımı okuyacaksın. Kendin.
Evet.
Yani kızlar erkekler de yazmış olabilirler belki bir şeyler.
Ya. Sen de bana yaptın. Al. Kısa bir ara.
Kardeşim isim vermiyorum. Ayağına denk al. Bir daha seni bu videolarda veya Instagram kutusunda mesajlarda görmeyeyim. Yoksa çok kötü bozuşuruz. Derini de sana vermiyorum. Derini kimseye vermiyorum.
Versene.
Allah.
Arda'yı kışkırtma.
Ne yapıyorsun ya?
Şaka.
Mal mal hareketler yap. Derin evlenmiyor. Derin 70 yaşında belki yani bir kafana kırarım tabii. Evet, diğer mesajımıza geçelim. Derin, senin videonu izlerken yüzümde güller açıyor. Arda abiyi sevmiyorum ama Derin'e çok aşığım. Derin, lütfen beni bir kere öper misin?
Tamam.
Ya Derin! Çarpacağım şimdi ağzına ha. Oğlum şöyle mesajlar atmayın, bu çok seviniyor ya. Ben öperim seni kardeşim. Yaklaş kameraya.
Kim öpecek?
Beni kim öpecek? Sen öpersin bence beni.
Evet. Zehirlenme.
<laughs> Çok komik. <laughs>
Böylesin.
Dur oğlum, çok sinirli. Biraz sinirli durayım da ben...
Kaşlar şekil.
Dur bir ya, ciddi olduğumu anlasın. Kardeş bana bak. Sen de gülme.
Kaşlara bak.
Yok derin beni öper misin falan filan ayıp oluyor. Sen de otur yerine, otur.
<laughs> Hayır. Hadi.
Otur oğlum. O mesaj yazan parmaklar. Bir gülme. O mesaj yazan... <laughs> Gülme oğlum. O mesaj yazan... <laughs> Ya bir sus da konuşayım. Korkmaz yoksa bir dur. Oğlum dur bir. O mesaj... <laughs> O mesaj yazan parmaklarını tek tek kırarım. Kırılan parmaklarını da sana yediririm.
Kağıdı.
O kırılan parmaklarını da sana yediririm.
Tamam.
Duydun mu beni? İsmin de zaten meymelet yok. İğrenç bir ismim var.
Arda'ymış.
Kardeşimin yanında da ismin yakışmıyor. Bırak yakışmasın ismi. Dudaklarını büzüştürmemi ister misin? Sıradaki mesajımıza geçiyoruz. Derin, saçların gerçekten çok güzel. Başka güzel. Dur bir dakika, yanlış okudum. Derin, saçların gerçekten çok güzel. Saçlarına kötü diyenleri aldırma. Saçlarındaki bütün tek tek olan saç tellerini yerim. Ya bu nasıl iğrenç bir yorum ya. Çok düşündüm bunu yazarken ya. Kız mı erkek mi çok merak ediyorum. Tabii ki de erkek. Benimki de soru. Acaba erkek mi kız mı? Bunu kim yazacak başka? Bir ciddi konuşma daha yapmam lazım. Dur.
Tamam.
Kardeş.
Buna karışım.
Dur be ya. Bir dur. Dik dik dur biraz. Bana bak. Ayağımın altına almayayım seni. Seni o arabadan içeri alırım. Alırım.
O kornaya bir daha basarsan seni direksiyonla beraber dışarı alırım. Alırım. Anladın mı? Duydun mu? Ha? Güzel.
Ya Derin. Bir dur oğlum ya. O saç maç demişsin, saç teli falan demişsin. O senin saçlarını var ya tek tek yolar pişmaniye yaparım. Ne bakıyorsun? Evet, sıradaki yoruma geçelim. Ben biraz şekerim düştü benim. Kalp krizi geç.
Şekerini şuraya koy. Düşüyor.
Ya biriniz de yazsın ki Derin iğrenç espriler yapıyorsun, yapma artık. Evet, sıradaki yorumumuza geçiyoruz. Derin kolunu Arda abinin ağzına sok.
Oha!
Ya bu ne ya, iğrenç iğrenç şeyler yapma. Sen niye her denilen şeyi yapmaya çalışıyorsun? Bu yorumu geçiyorum. İğrenç yorum ya. Videoyu beğenmediğiniz için böyle salak salak yorumlar çıkıyor. Beğenseniz oğlum. Evet, sıradaki yoruma geliyorum. Ben ölü balık gibi bakıyorum, kusura bakmayın.
Geliyor.
Sudan yeni çıktım. <laughs> Arda abi, Allah'ın izni peygamberin kavliyle Derin'i senden istemeye geliyoruz pazar günü.
Allah! Geç kaldılar. Hadi koş. Çok heyecanlı.
Çok heyecanlısın. Ben de çok heyecanlıyım. Akşam büyük bir kavga var çünkü. Kardeş.
<laughs> Gözler şekil.
Pazar günü istemeye gelmişsiniz de Allah'tan bugün pazartesi, geç kalmışsınız. Açmıyorum, açmıyorum lan kapıyı. İstediğin kadar çal, açmıyorum. Evet, son yorumumuzu okuyorum.
Lord
Arda abi ben Derin'in sevgilisiyim.
Tanıdığım kişi mi acaba?
Kaç tane sevgilim var oğlum? Bir dur lan, bak çok sinirim bozuldu şu an. Arda abi ben Derin'in sevgilisiyim. Bu videoda sakın benim yorumumu okuma. Derin'i çok seviyorum. Okulda görüşürüz. İsmi de yok. İsim yok.
Oo!
Nasıl bir bilinmeyen kişiyse artık. Oğlum canınıza mı susadınız?
En sondaki yorum çok güzelmiş. Beğendim. Kalp atıcı.
Hı?
Ya yemin ederim benim yapacağım, Derin'in okuyacağım mesajlarda, videolarda bile bu kadar absürt mesajların olacağını düşünmüyorum. Bu videoya 10.000 like gelirse Derin'in sevgilisini videoya getiriyorum lan. Yani inşallah yoktur da getiremeyiz ama.
Var.
Şimdi herkes videoyu beğenecek. Beğenin ama bakacağız.
Var.
Ne var Derin, kafayı koyacağım şimdi, göreceksin sevgili ya.
Şaka lan şaka gül diye.
Ağzından kaçırdı, ay dedi. Gerisini siz tamamlayın. Sizce A'la başlıyor Derin'in sevgilisinin. A'la başlıyormuş. A ha? Ahmet, Abdullah, Abdurrahim.
Arda. Arda.
Ulan bir de sevgilisinin ismi Arda'ymış. Kendi ismimden soğurum. Evet arkadaşlar.
Videomuzun sonuna
Çok güzel sinir bombası yaşadığım bu videonun da sonuna geldik.
kalp krizi geçiriyor.
Kalp krizi geçiriyorum. Ben buradan da hastaneye gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Videoyu da beğenin ki ölmeyeyim.
Arda bir her like Arda bir geçmiş olsun.
Çünkü bu arada bu videoyu bayramda izliyorsanız bayramınız mübarek olsun. Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum.
Evet.
Bir sonraki video dediğim gibi 3000 like gelirse Instagram'da bana gelen mesajları, her türlü mesajları, tabi arkadaşlar bakın bir sürü mesaj geliyor.
Ben okuyacağım.
Bir sürü mesaj geliyor. Hepsini tabii ki de koyamıyoruz. 100 tane mesaj var. 100'ünü koyamıyoruz. Artık hangisi önümüze gelirse, hangisi denk gelirse onu koyuyoruz. Mesajlarını okumadığım varsa Instagram'dan takip etmeyi unutmasın. Oradan da inşallah bir gün denk gelirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda Derin'in benim mesajlarımı okuyacağı bir video olur.
Görüşürüz.
Ben bu videoyu düzenlerken sinir krizi geçireceğim şimdi.
Belki sende de kız çıkacak.
<laughs> O sevgilini çağır buraya, bir sonraki videoda bir meydan dayağı yapalım biz arkadaşlarla.
Tamam geliyor.
Arkadaşlar siz de gelin. Evet. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın. 200.000 abone olacağız. İnşallah olmuşuzdur bu videoyu izlediğiniz.
Abone. <laughs> Abone.
Bildirimleri de açmayan çok kişi varmış. O bildirimleri de açın. Ding yapın, açılır. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bütün yorumlarınıza kalp bırakıyorum.
Evet.
Ve kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bu tableti de kafanda kırıyorum. O da bir sonraki videoda yayınlanır artık. Allah!